Ben bizim takımımıza edilen hakaretleri konuştukça ben eleştiriye karşı bir insan değilim. Asla da olmadım. Ondan dolayı bugün ben eleştireceğim takımı. Şimdi takımımızın Major'daki bütün maçlarını izledik sizlerle beraber yayınlarda. Başlarda birazcık patlasak da böyle ufak tefek şeylerden sıkıntılar olsa da. Önerisi olan var mı beyler? İyi yayınlar. Yayın yok şu an maalesef. Siyah ekranda kaldık. Bir şekilde maçlarımızı izledik ve neler yaşandığına dair fikirlerimiz var. Bakalım benim gözümden takımımızın eksiklikleri, hataları ve daha iyi yapılması gereken şeyler neymiş birlikte görelim. Yalnız izledikten sonra sizlerin de yorumlarını ve düşüncelerini bekliyorum. Haydi iyi seyirler. Bu videonun sponsoru Haloskins. Haloskins bir kasa açma sitesi değil. 1.4 milyon listelenmiş eşyası olan, kullanıcıdan kullanıcıya alışverişi sağlayan güvenilir bir takas sitesi. Hayalini kurduğun skin'e Steam pazarından %30 daha ucuza sahip olabilir. Acil nakit ihtiyacın olduğunda anında siteye satıp çekim yapabilirsin. Eğer alıcıysanız satın alımlarda %0 komisyonuyla alışveriş yapabilir. Bakiye yüklemek için 100'den fazla ülkenin banka ve kredi kartlarıyla veya hediye kart, kripto ödeme gibi diğer yöntemleri tercih edebilirsiniz. Bu videoya sponsor olduğu için Haloskins'e teşekkürler. Sizler de siteye göz atmak için aşağıdaki linke tıklamayı unutmayın. Ben özellikle FaZe maçını çok fazla ele almayacağım. Çünkü FaZe maçına gerçekten güzel başladık. Motivasyonumuz yüksekti. Güzel bir oyun vardı. İletişim güzeldi. Trade'ler alınıyordu. Bir de zaten Anubis'te oynandı. FaZe'in de birazcık hatası var bence. Yani bize karşı Anubis seçmek bilmiyorum yani. Resmen dediler ki bizi buraya gömün. Biz de gömdük. Furia maçına geldiğim zaman ben Furia maçının sonra demosunu da izledim. Ufak hatalar. Mesela bir yerde woxic tünele girerken lower'a sağ tarafa kontrol etmiyor. Yekindar'dan bıçak yiyor. Wicadia scope açıp kapatırken timing yiyor. O şekilde ölüyor. Xantares ve woxic short için böyle bir setup yapıyorlar. Xantares yakında hemen duvar arkasında bekliyor rampaya doğru, hani aşağıya bakıyorsun ya. Orada bir flash yiyor, körken aşağıya rampaya düşüyor. Setup bozuluyor. Bu şekilde veriyoruz işte saydı. Hep böyle minik minik hatalar, küçük küçük dikkatsizlikler. Yani ya bunlar gibi ufak hatalardan giden roundlar gördüm ben Furia maçında. Onun haricinde 5 kişi B'ye gittiğimiz bir an vardı. Orada mutlaka MAJ3R'a ya sen işte 5 kişi B'ye götürttün bizi de bilmem ne de diyen boş insanlar mutlaka olacaktır. Yanlış bir tercih olabilir ama hatırlatırım. Inferno'da mesela woxic jump alıyordu. Bakıyordu second mid'de adam var. Vietnam'a giriyor. Hemen gitmiştik. 4B yapmıştık. Adamlar B'ye gelmişti. Şimdi böyle bir analiz yapılmıştır belki de. Adamların round içindeki aksiyonlarına göre böyle bir karar verilmiştir. Ki o round çok iyi bir buy'ımız da yoktu. Belki de tamamen kumar oynandı ve işte dedik ya hadi B'ye gidelim. Gelirlerse vururuz, olmazsa A'ya retake atarız veya silah save'leriz gibi bir şey konuşulmuştur. Ya ama genel olarak şöyle bir baktığım zaman ben ne round başında ne round ortasında veya ne de round sonunda böyle çok kardeşim böyle bir karar nasıl alınabilir, burada çok büyük hata var dediğim böyle bir hata yoktu açıkçası MAJ3R tarafından. Bireysel olarak yaptığımız böyle ufak detayları tam iyi yapamama ya da böyle timinglere falan bırakma gibi pozisyonlar olmuş. Bence buralardan vermişiz birazcık maçı benim gördüğüm kadarıyla Furia maçı özelinde. Şimdi burada G2 maçını es geçip direkt MOUZ maçına değinmek istiyorum. Çünkü zaten her şeyi açıklayan maç.
Aslına bakarsanız MOUZ maçı. Ya benim gördüğüm en büyük sıkıntılar aslında şu, yani takımlar gelip bizim en iyi haritamızı Anubis'i direkt banlayabiliyor. Fakat biz aynı şeyi onlar için yapamıyoruz. Gidiyoruz Ancient banlıyoruz. Ya bu bizim elimizdeki kozlardan bir tanesini maalesef alıyor. Yani bence artık bu seviyelerde oynayacaksak, eğer iyi bir kupa istiyorsak ki bence o kupayı almamak için hiçbir nedenimiz yok. Sadece potansiyelimizi yansıtamadığımızı düşünüyorum ben hala. Ancient'ı en azından birazcık daha oynanabilir yapmamız lazım. En azından bazı rakiplere karşı. Onun haricinde Train, yani maça başlamadan da yayında da söylemiştim. Mutlaka Train'imiz gelişmiştir. Çünkü bir ara süreci oldu, bir bootcamp yaptık. Kendimizi geliştirmek için zamanımız oldu ve Train'imiz de kötü olduğu için mutlaka Train'imizi geliştirmişizdir. Evet, Train onlar pikledi belki ama ben daha iyi bir oyun göreceğimizi düşünüyorum demiştim Train özelinde. Ve açıkçası ben iyi de bir oyun gördüm. Özellikle bence MOUZ'un oyunları analiz edilmiş. İlk kaybettiğimiz silahlı round'a bakıyorum mesela CT'deyken biz. Adamların B geleceğine çok hazırdık. Yani A'yı fakelemişlerdi aslında bakarsanız. Bizim oyuncularımızı oraya çekmeye çalışıyorlardı ve dönebilirdik de. Fakat biz onların B arkası olduğunu biliyorduk. Daha onlar bir şey yapmadan smoke'larımızı, molilerimizi atıp B girişini durdurmak için, yavaşlatmak için utility'lerimizi harcadık. Fakat ne oldu? Smoke'tan iki tane kill geldi ekstra. Biz yine verdik o eli mesela. Kritik roundlardan bir tanesiydi. Belki çok daha büyük fark açılacak. Ha, devamında o fark açıldı da gerçekten. Hani 7-2'ye kadar gelmişti eğer yanlış hatırlamıyorsam. Fakat devamında CT'nin sonlarına doğru yaptığımız bazı hatalar var. Özellikle Jota'nın Xantares'e sıkması ve devamında Xantares'i kaybetmemiz ve arkasından MOUZ'un ivmeyle beraber gelip 8-4'e bağlaması ilk yarıyı. Yani 8-4'lük bir skor yine fena değil. Evet, Train zaten bir CT haritası ama 4 round bence yeterli bir skor farkı. Ancak T-side'a geçtiğimizde onlar da CT'de bir ivmeyle gelmişlerdi. Pistolü de kaybedince açıkçası biz birazcık daha oyundan koptuğumuzu gördüm. Yani bazı noktalarda shift'le pikliyorduk, AWP'ye çıkıp ölüyorduk tek tek. Oyuncularımız takas pozisyonunda oynamıyordu. Xantares'ten çok fazla smoke push gördük. Ekstra tek başına koşup kill toplamaya çalıştığı roundları gördük. Genele bakıldığında takas mesafesinde oynadığımız roundlarda daha başarılı olmuşuz. Ancak kaybettiğimiz roundlardan sonra bireysel hataların hemen arttığını, oyuncuların farklı farklı haritaların farklı bölgelerinde tek tek öldüğünü görebiliyoruz Train'de de. Ve bunların tamamı da açıkçası MOUZ'un comeback atması için yeterli oldu. Bence yenebilirdik. Yani gerçekten alabilirdik. Orada işte yok Jota kafasına sıktı da o yüzden gitti gibi bir şey yok. Baskının sonuçları, oyuncuların üzerindeki baskının, lan yine bu kadar uğraştık ama oyun gidiyor bak yine geri düştük, şöyle oldu böyle oldu baskısının sonuçları. Yani şimdi birçok kişi diyecek ki xantares çok toksikliyor da çok bağırıyor da küfrediyor da vesaire vesaire.
Kusura bakma.
Kusura bakma.
Bunun da işte belirli sebepleri var. Sen Xantares'sin, düşünsene yani. Xantares'sin sen. Yani kaç yaşında? 28 yaşında mı xantares şu an? Şimdiye kadar Big'de oynadı. HLTV'de top en üst sıralara kadar çıktı. Ondan önce Türkiye'ye bir dünya şampiyonluğunu getirdiler. Yani kariyere bak. Yani sen öyle bir seviyeye getirmişsin ki kendini oyunda. Bütün dünyada xantarespeek dediğinde seni biliyorlar yani. Böyle bir seviyedesin ama dönüyorsun bakıyorsun bir tane major yok. Hiç adını duymadığın adamların saçma sapan oyuncular 2 tane, 3 tane, 4 tane major var ama Xantares'te yok. Ya anladın mı? O stres, o baskı, ulan yine mi olmayacak, şöyle mi olacak baskısı, bir round kaybediyorsun ya da çok küçük bir şey oluyor. Ya yeter artık diye isyan ediyor adam, anladın mı? Kaybetmek istemiyor çünkü artık daha fazla. Ve bunun üzerinde yarattığı baskı doğal olarak yanındakilere sinir olarak, işte ne bileyim belki daha ağır bir söz olarak, stres olarak yanındakilere de yansıyor. Yansıması da çok normal bu arada. Ya bundan dolayı ben bilmiyorum takımın şu anda yanında böyle bir mental olarak takıma yardım eden bir ekip var mı yok mu bilmiyorum ama bence kesinlikle olmalı. Varsa da değişmeli çünkü görüyoruz ki başarısız. wicadia diyecek ki benim için bir de vurur musun diyecek. Woxic diyecek ki tamam ben hemen yatırdım onu diyecek. Gidecek vuracak mesela.
Özgür Suicide'e vursana buraya.
Yatırıyorum bro bakıyorsa.
Onun dışında FaZe'de uzatmalarda böyle bizim kalp krizi geçirdiğimiz maçta wicadia Jota'ya diyor ki 50 round oldu sen de artık bir kill al ya falan yapıyor. Böyle bir isyan ediyor kendince. Gülüyorlar, eğleniyorlar kendi aralarında.
Ali gel! Ali gel! Ali gel! Gel hadi go oğlum. Move önemli. Move daha iyi.
Alamıyorum, alamıyorum.
Bak move taklı bir move'du oğlum. Ayım önemli değil.
Aynen öyle.
Pan var yani go.
Atsana kanka bana. Ha ben sana AP verdim.
Bana nerede olabilir?
Kucağımda.
Hadi bir 50 vur ya.
Can abi işte sen bu yüzden varsın.
Hadi 3-0 yapalım.
Sus s**eceğim, sen de bir oyna hadi.
Your channel was edited.
Samet ne diyorsun dedikodulara?
Samet nefes al nefes.
Bas bakayım şu tava bas.
Ya bak bu rahatlıkta bu seviyede oynamamız gerekiyor maçları. Major'da bu seviyede değildik. Çünkü üzerimizde çok fazla baskı olduğu için bu rahatlıkta oynayamadık turnuvayı. Ve bence bundan dolayı şimdiye kadar hep playoff, playoff, playoff giderken bir şekilde Major'da yapamadık bunu. Ve 1-3 gibi bir skorla elendik. Yani kimse beklemiyordu bunu. Yani sadece Türk değil, dünyadan kime sorarsan sor CS'yi takip eden herkes Aurora playoff yapar buradan dermiş, demiştir herhalde yani, öyle tahmin ediyorum. Ya açıkçası benim eleştirilerim bunlar. Yani küçük şeyleri iyi yapamıyoruz. Oyundan hızlı düşüyoruz. Küçük iletişimleri iyi yapamıyoruz. Bazı yerlerde kopukluklar olabiliyor. Ya bence bütün problemler bunlar yani. Onun haricinde mesela taktik olarak böyle çok ciddi bir hata ben açıkçası görmüyorum. Yine Train'de mesela Mayer'in T oynuyorken çok güzel bir orada bence Mayer vermiştir o kolu ama woxic kendi de söylemiş olabilir. Oyun içi iletişimi bilmiyorum. Woxic koşa koşa Ivy'den B'ye koşuyormuş gibi ses yapmıştı ve A'daki 3 oyuncuyu B'ye çevirmişti.
Woxic koşarak gitmese
Hacım ne umut.
çok güzel. Bilerek ses verdi. Woxic bilerek ses verdi. Mayer giriyor. 200 IQ. 200 IQ. Woxic bekliyor CT'den geleni. Onu vuracak. A'ya plante gideceğiz. Allah'ım yarabbim. Ya mesela bu roundu da alsak belki train'i kapatabilirdik. Bu kol yüzünden mi gitti peki? Mayer'in oradaki oynattığı oyun mu yanlıştı? Hayır, değildi. Vuramadığı için woxic mi kötü? Hayır, yine değildi. Rakibin ekstrasıydı. Bazen de rakip ekstra oynayabilir. CS oynuyorsun sonuçta. Ya bunun haricinde ise tek tek gittiğimiz, öldüğümüz ve birbirimizden çok ayrı oynadığımız pozisyonlar vardı. Ya bunları en aza indirmemiz lazım ve trade pozisyonlarında daha fazla oyun oynamamız lazım gibi geliyor bana. Çünkü bunları yaptığımızda ve iletişim oturttuğumuzda gerçekten çok başarılı roundlar görüyoruz. Yine train özelinde bir örnek vereceğim. Jottaaa Popdog'da B arkasına kadar aldı, merdivenlere kadar. B arkasında da adamların kontrolü var. Jota'nın yeri kritik. Onu orada kaybetmeden en azından bir kill alırsa çok çok işimize gelecek. Bakmadılar da. Mayer'den info geldiği zaman Jottaaa arkalarından oynayacak. Ama Jimpphat bekliyor bakalım.
Geliyor da.
Bekleyecek mi? Döndüler. B'yi oynadıkları anda Mayer kolu verecek. Jottaaa arkadan girecek. Killleri alacak.
Flashlar geldi. Flashlar geldi.
Tam olarak dediğim oldu.
Arkaladı.
İlk kill Jottaaa tertemiz arkaladı. Ama Jottaaa biraz erken peeklemiş olsaydı mesela bu noktada arkada onu bekleyen adam tarafından kaybedecektik belki de Jota'yı ve round tamamen tersine dönecekti. Bu gibi ufak iletişimler. Bunları iyi yaptığımız zaman gerçekten sonuçlarını da iyi bir şekilde geri alıyoruz. Kazanıyoruz roundları. Ama bir round, iki round kaybettiğimiz zaman mental olarak çok çabuk düşüş sağlıyoruz. Bu iyi şeyleri daha az yapmaya başlıyoruz. Yani özellikle bütün turnuvalarda playoff yaptık. Evet ama hiçbiri Major kadar büyük değil sonuç olarak. Ve hepimiz de Major'ı istiyorduk. Bundan dolayı oyuncular üzerinde de ekstra bir baskı vardı. Diğer turnuvalarda gülerek, eğlenerek oynadığımız kadar rahat oynayamadık. Bu da bizim oyunumuza yansıdı diye düşünüyorum. Ben bir izleyici olarak açıkçası bunları gördüm. Eksiği vardır, yanlışı vardır. Tabi oralarını bilemem. Ancak dışarıdan baktığım zaman ben kendi kapasitemle bunları görebildim. Ben sizlerin fikirlerini de açıkçası merak ediyorum. Bu noktada oyuncularımıza hakaret etmeden iyi bir dille eleştirilerimizi birbirimizle paylaşırsak iyi bir tartışma ortamı yaratabiliriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.